Lazer özel filtrelendirilmiş ışık sistemleri. Bunların yaptığı iş kıl köküne belli bir ısı vererek orayı hasarlandırmak. Ama tamamen sadece kıl kökünü hasarlandırmak. Cilde veya çevredeki yapılara zarar vermeden hasarlandırması lazım. Ama onun için hani cilde ya da çevre dokuya hasar vermeden yapmak biraz incelik istiyor. Doğru cilt tipini, doğru kıl rengini, doğru dozu bulmak lazım. Yoksa bilinçsiz ellerde tabii korkunç hasarlar ortaya çıkıyor.
Peki nasıl seçiyor o kıl dibine, nasıl buluyorsunuz?
Tamamen fotoselektivite denilen bir sistem var. Belli bir dalga boyunu sadece melanin dediğimiz kıl köküne rengini veren pigmentlerin emmesine dayalı bir teorisi var. Attığımız ışık kaynağını sadece o pigmentler emiyor ve pigment patladığı için harap oluyor. Ama tabii çok yoğun bir pigment olduğu için birkaç seansta azaltarak bitiyor.
Yani siz aynı kıl köküne birkaç seansı veriyorsunuz, yoksa mesela bir kısmına yapıp bir kısmına mı sonra yapıyorsunuz?
Yok, hepsine bir seans yapıyoruz. Sonra bir ya da 2 ay sonra yeniden kılların bir kısmı çıkmaya başladığında onlara bir seans daha yapıyoruz. Sonra azalarak gidiyor. Genelde vücut eğer böyle altta yatan bir problem yoksa genelde vücut seansları, tedavileri böyle 4-5 seansta tamamen bitiyor.
Tamamlıyor.